Evet arkadaşlar. <laughs> Saat 17 civarı. Bir önce güzel bir tavşan vurdum burada. Mesafe 80 metre civarıydı. 12 kalibre de bulduk. 12.76 Benelli tüfeğimiz. Çok güzel maşallah. Yani kestik de hayvanı, bayağı bir ağır. Çok iri güzel bir tavşan maşallah. Finlandiya tayga ormanlarında avımıza devam ediyoruz. Herkese rast gelsin. Herkese bol güzel avlar diliyorum. Çok güzel bir tavşan geldi maşallah. Çok çok güzel. Bu şekilde avımıza devam ediyoruz.